Merhaba değerli dostlar, yayınımıza hoş geldiniz. Doğru bir planlamayla herkes Almanya'ya gelebilir sloganımızla yayınımızı açıyorum. Bugünkü konumuz yine çok önemli bir konu. Almanya'ya göç kolaylaşıyor. Evet, bunu çok sık tekrar ediyoruz. Neden? Çünkü Almanya arkadaşlar hiç durmuyor. Göç yasasına yenilikler yenilikler ekliyor. Almanya'ya herkesin, nitelikli işçilerin kolay gelebilmesi için sürekli yenilikler çıkarıyor. Göç yasasına yeni maddeler ekliyor. İşte bu maddelerden bir tanesi daha çok yakında hayata girecek. O da nedir? Denkliğin kalkması. Diyeceksiniz ki denklik gerçekten kalkıyor mu?
Sloganımızla açıyorum.
Evet arkadaşlar, denklik kalkıyor mu sorusu çok çok önemli. Ne zaman kalkacak? Denklik kimler için kalkacak? Bakın çok önemli. Denklik kimler için kalkacak? Demek ki herkes için kalkmıyor. Buradan da anlıyorsunuz. Peki denklik kalkınca konsolosluk gerçekten uygulayacak mı? Biliyorsunuz ki dil şartı kalktı. Dil istemiyorsa eğer işveren ya da diyelim ki tır şoförleri için eğer eş gelecekse, işte mavi kart olanlar için eş gelecekse normalde dil şartı istenilmiyor kanunen. Fakat arkadaşlar konsolosluk bu gibi konularda bazen direnebiliyor. İşte bu denklik konusunda da gerçekten acaba konsolosluk direnecek mi yoksa kanunen çıkarılmış maddeleri uygulayacak mı? Bu konuları bugün hep birlikte ele alacağız. Değerli dostlar, denklik gerçekten kalkıyor mu? Biliyorsunuz ki iki tür denklik vardı. Birinci denklik dediğimiz aslında okulun anabinden tanınması. Acaba H artı mı? Bir buna bakıyorduk. Bölümümüz var mı yok mu buna bakıyorduk. Bu birinci denklik dediğimiz. Ama asıl denklik arkadaşlar, kalkıyor dediğimiz kısım bu değil. Bunu yine bakacaksınız. Bölümümüz H artı mı okulumuz? Bölüm var mı yok mu buna yine bakacaksınız. Ama asıl kalkıyor denilen bölüm arkadaşlar mesleki denklik. Yani sizlerin arkadaşlar İHK FOSA'ya, HVK'ya yapmış olduğunuz aslında mesleki denklikler kalkıyor. Peki ne zaman kalkacak? Mart 2024'ten itibaren denklik tarihe karışıyor. Bu noktada Almanya'yı alkışlıyoruz arkadaşlar. Gerçekten de çok büyük engel teşkil ediyordu. Çok zaman alıyordu ve herkes denklik alamıyordu. Bir türlü arkadaşlar bu konuda problem çıkıyordu. Fakat şu anda denklik noktasında denkliği aradan kaldırıp göçü hızlandırmak istiyorlar. Fakat yine arkadaşlar biliyorsunuz ki şartlar var. Nedir bu şartlar? Almanya diyor ki en az 2 yıl eğitim alarak elde etmiş olduğunuz bir meslek diploması. Bu zaten arkadaşlar artık buna alıştık. Almanya bundan geri adım atmıyor. Diyor ki bir meslek diplomanız olacak ve en az 2 yıllık eğitim alarak bu işi yapmış olacaksınız. Ya meslek lisesi ya yüksekokul, çıraklık okulu, bu tür arkadaşlar en az 2 yıl eğitim alarak elde edilmiş bir diplomanız varsa diyor. Ve 2 yıllık iş tecrübeniz varsa diyor, o zaman diyor ben denklik şartı aramayacağım. Uğraşmayacaksınız. İYKFS'ye başvur. Diğer farklı bir zanaatkarlar odasına başvur. Sağlıkçılar, sağlıkla ilgili birimlere, bölümlere, bakanlıklara başvur. Bunları ortadan kaldırıyorum artık diyor. Bunlarla arkadaşlar uğraşmayın diyor. Tabii ki böyle anlatılsa da arkadaşlar bazen bazı videolara denk geliyorum. İşte diyor ki doktorlara müjde, artık denklik istenmeyecek. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Herkes için denklik kalkmıyor. Kimler için kalkıyor, kimler için kalkmıyor? Arkadaşlar denklik sağlık alanında, eğitim alanında, hukuk alanında ve imza yetkisi gerektiren mesleklerde denklik yine devam edecek. Çünkü bunlar arkadaşlar korunan meslekler. Doktor, hemşire, hasta bakıcı, sağlık alanında denklik başvuruları yine devam ediyor. Eğitim alanında, öğretmenliklerde denklik yine devam ediyor. Hukuk alanında arkadaşlar denklik yine devam ediyor. İmza yetkisi gerektiren mesleklerde nedir? Birisi diyelim ki elektrik mühendisi teknisyeni olarak bir firmada çalışacak. Fakat orada imza yetkisi gerekmiyor. Orada sadece işlemleri yapacak, işleri takip edecek. İmza yetkisi farklı bir mühendiste.
O zaman burada denklik gerekmiyor. Ama siz eğer orada birinci derecede yetkili mühendis olarak çalışacaksanız, mimar olarak çalışacaksanız ve sizin imzanız kullanılacaksa işte o zaman arkadaşlar burada ne diyoruz bakın, imza yetkisi gerekli durumlarda denklik yine devam ediyor. Bunun haricinde denklik arkadaşlar kalkıyor. Artık Mart 2024'ten sonra denklik istenilmeden 18A ve 18B maddelerine başvuru yaparak denklik işlemleri olmadan Almanya'ya gelebileceksiniz. Bu da arkadaşlar çok çok önemli bir gelişme gerçekten de Almanya için hızlandırılmış bir bölüm. Peki konsolosluk uygulayacak mı? Arkadaşlar konsolosluk uygulayacak mı, uygulamayacak mı meselesi de gerçekten sürekli tartıştığımız bir konu. Biliyorsunuz konsolosluğa bazen dil kalktı deniliyor. Dil şart istenilmiyor. Başvuru yapıyorsunuz. Diyor ki sizde dil yok. Gidince nasıl yapacaksınız? Kanun maddesi var. Demiş ki dil kalktı gibi konsolosluğun bu tür uygulamaları oluyor. Bu noktada denklik noktasında da konsolosluk arkadaşlar yürürlüğe girince denklik kalkması meselesi uygulayacak mı bunu yoksa direnecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Umut abi varsa umut var demektir. Elimden geldiğince her zaman sizlere destek olmaya çalışacağım. Bugün denklik gerçekten kalkıyor mu? Kimler için kalkıyor? Uygulamalar nasıl olacak? Bunun üzerine konuştuk. Eğer daha fazla sorularınız varsa da birebir görüşmeyle Süper Pir'den randevu alırsanız bir planlama yapabiliriz. Eğer her yolu denemiş fakat bir türlü iş bulamamış, vize alamamış kişiler de eğer istiyorsalar benim kendi danışmanlık firmam yok fakat güvendiğim, bildiğim danışmanlık firması var. Bugüne kadar da olumsuz hiçbir şey yaşamadık. Yönlendirebilirim ve bu konuda arkadaşlar iş bulmadan denklik vize işlemlerine kadar her konuda yardımcı oluyorlar. İstiyorsanız da sizi yönlendirebilirim. Tabii ki en güzeli sizin her işlemi kendinizin yapması. Eğer olmuyorsa da danışmanlık firmasından da destek alabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Rabbim sizleri iyi insanlarla karşılaştırsın. En kısa sürede inşallah hepiniz hedeflerinize ulaşırsınız. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.